Bu kadar efendim.
İki gündür ilk defa yanına giriyorum.
Lütfen, oğlunuzun iyiliği için.
Peki.
Aşkım, ben yokken sakın üzme Suzan ablayı. Bir tanem benim.
Gidiyor musun?
Mecburen. Bugün Allah'tan çekim yakında.
Yarın çalışma ama bak. Kenan gelince seni evde görsün.
Çok özledi tabii beni. Koşa koşa eve gelecek. İki gündür bir telefon bile açmadı. Seninle konuşuyor, kapatıyor. Afife de Sayıp Bey'den alıyor Cemil'in haberlerini.
Bugün içim sıkılıyor benim. İnşallah hayır alamettir.
Deme öyle, aklım evde kalacak.
Yok canım, havadan. Ah, biri geldi.
Prodüksiyondur, beni almaya geldiler.
Sen de çok yorgunsun be kızım. Günlerdir iki üç saatlik uykuyla. Gözlerinin altına bir şeyler sürsünler bari. Bu halde çekilmesen de filme.
Tamam. Ben çantamı alayım abla, sana zahmet kapıya bakar mısın?
Hı hı. Aa, Kenan Bey.
Merhaba.
Merhaba. Lamia, Kenan Bey geldi.
Ay! <laughs> Aşkım, bir tanem. Ne yapıyormuş kızım benim? Sevgilim. Oh. <laughs> Sevgilim.
Yarın gelecektiniz.
İşimiz erken bitti.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hmm. Aşkım. Ah, çok özledim ben seni. Burnumda tüttün hep. Canım benim. Babasının güzeli.
Ben şu makineye bir bakayım, çamaşırları çıkarayım.
Ay. Ay. O büyümüş benim kızım. Kocaman olmuş. Hastaneye mi gidiyorsun?
Hayır, bugün değil.
Hmm.
Çekime gidiyorum.
Ya. Hadi bakalım. Büyük gün desene.
Öyle.
Çık çık. Canım, aşkım, babasının güzeli, tatlım. Bak sana neler getirdim ben. Bak.
Senin konserlerin nasıl geçti?
İyi, iyi.
İpek beğenildi mi?
Hem de nasıl.
Hı.
Hoppacık, hoppa, hop. <laughs> Oo. Hadi baba yoruldu. Cemil nasıl?
Aynı. Uğrasaydın keşke, Sayıp Bey sizi soruyordu.
Doğrudan eve geldim. Kızımı görmeye. Zaten sen aileyi temsilen hep yanındaymışsın. Aldım haberlerini. Eli elinde resimlerinizi gördüm.
Bugün kavga etmek istemiyorum.
Tabii. Yüzün düşer sonra. Kamerada iyi çıkmazsın. Oh, ay, gel kızım, gel. Üf, ne yaptın sen? Böyle mi karşıladın babayı? Püf.
Alayım. Gel kızım, temizlenelim biz. Baba da dinlensin.
Her şey umduğumdan daha iyi gitti. Kız mükemmel. Çok beğenildi.
Kenan'ın keyfi yerine geldi mi peki? Morali düzeldi mi bari?
Hem de nasıl. Cemil Bey'in haberini alana kadar gayet iyiydi. Haliyle biraz sarsıldı tabii.
Allah Allah. Pek sevmez kuzenini halbuki.
Lamia Hanım konusu. Biliyorum ama bu başka bir şey tabii. Ne de olsa bir can.
Evet. Ayrıca Cemil'e bir şey olursa ben de çok üzülürüm.
Neyse. Habersiz geldim ben. Sizin fazla vaktinizi almayayım.
Çok memnun oldum. Güzel haberler getirdiniz bana.
İpek'in albümüne verdiğiniz destek için size ne kadar teşekkür etsem az.
İpek'in albümü mü diyoruz artık? Ben Kenan'ın albümünde bir yer alacak diye düşünüyordum.
Aynen öyle. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Pardon.
Gel Makbule.
Şunu bırakayım. Ee, bir de birkaç saat izin rica edecektim sizden.
<laughs> Bana neden söylüyorsun? Personelden izin al.
Olsun. Ben direkt size sorumlu hissediyorum kendimi. Onlara da söylerim.
Peki.
Bak kızım. Bak bunu sana aldım. Bak. Ay.
<laughs>
Bak. Bak bunu da. Bak.
Aman aman ne cici şeyler almış babası.
Bak.
Hı, değil mi annesi? Ay çok cici vallahi, bayıldım.
Heh. Al bakalım. Bu da oyuncağın. Bak. Al. Al.
Ay canım ya, nasıl sevindi.
Heh. Bunu da İpek ablan aldı sana. Al. Onun hediyesi. Beğendin mi kızım?
Ben Meleğin yemeğini hazırlayayım.
Bırak, çıkacaksın şimdi. Uğraşma, ben hazırlarım.
Yok yok yapayım.
Alo? İyiyim sen?
Ah ver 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 ver.
Durumunda bir değişiklik yok, aynıymış.
Oh.
Yok, ben evdeyim, Afife gitti. <laughs> Melek de iyi. Hediyeni çok beğendi. Oynuyor. Çalışmaya yarın başlarız.
Sabahtan işim var benim. Öğleden sonra stüdyoda buluşuruz. Tamam, görüşürüz. Hı hı, söylerim. İpek'in selamı var.
Sağ olsun.
Ah. Almaya geldiler işte.
Ay, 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 ay.
Dedim ben sana işe girişme diye.
Merhaba.
Merhaba.
Lamia Hanım almaya geldim.
Ha tamam, bir dakika geliyor. Lamia.
Tamam geldim. Suzan abla, Meleğin vitaminini vermeyi unutma.
Tamam, merak etme sen.
Canım benim. Suzan teyzeni üzme olur mu? Hoşça kal.
Güle güle.
Hadi canım, kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Güle güle canım. Gel. Hop.